Oo, lan ne olmuş buraya? Hii, ulan her yer. Ana Wilson amca her yeri ne yapmış? Ne hale getirmiş? Lan psikopat ne yaptın? Arkadaşlar her yer göl olmuş. Yok göl bile deniz olmuş her taraf abi. Burada var ya kesin köpek balığı tehlikesi var. Abi kesinlikle var ya suya basmamamız lazım. Wilson amca kesin var ya buralara köpek balığı salmıştır. Evet benim evin anahtarı nerede? Anam ben suya düştüm lan, çabuk çabuk çık lan. Oh az daha bacağı kaptırıyorduk abi. Vay arkadaşlar Wilson amcanın taktiğini gördünüz değil mi? Eve girmeyeyim diye her yere deniz yapmış. Deniz. Lan onu nasıl yaptı peki? Lan musluklar açık mı bıraktı yoksa? Bu kadar su nereden geldi abi? Yağmur olsa abi bu kadar su olmaz. Sel olsa tsunami olsa geri çekilir ama bu sular burada duruyor abi. Wilson amca değişik bir taktik yapmış ama ne yaptığını bilmiyorum abi. Evet şimdi suya basmadan şuradan geçmemiz lazım. Evet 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 çok iyi abi. Harika gidiyoruz. Anam sen... Lan garajdan sesler geliyor. Aa burada birileri var. Aa inanılmaz. Arkadaşlar birileri var. Artık yalnız değilim. Artık arkadaşlar yalnız değilim, birileri var.
Hı?
Aa kapat kapat kapat. Anam. Lan, vay çocuklar. Vay gençler ne yapıyorsunuz lan? Şş, lan, şş, oğlum ne oluyor size? Siz ne ayaksınız oğlum?
Ne yapıyorsun sen?
Ana. Arkadaşlar gördünüz mü? Abi Secret Neighbor'daki gençler var ya. On, lan onları mı kaçırdı Wilson amca?
Gelmiş evime gelmiş ya. Bu çocukları kurtarmaya mı geldin? Adayı beğendin mi adayı?
Aa görürsün öyle tuzağına, kendi tuzağına basar şimdi.
Aa, bastım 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 ya.
Abi köpek balığına yakalamamak için her tarafa gidiyorum abi. Anam kendi kapımın önüne geldim ya. Aha abi sağ tarafta da başka bir şeyler oynuyor. Ulan abi ne oluyor ya? Abi garajda bizim gençler var, arkadaşlar var. Bir de arkadaşlar televizyon odasında birisi var. Onu mutlaka bulmam lazım. Lan lan sudan kaçmam lazım. Allah şuraya çıkamıyorum bir türlü. Köpek balığı altımdan geçti. Çabuk şunun üstüne çıkayım. Anamdan da çıkamıyorum şuraya. Abi hemen tekrar şuraya girmem lazım. Gençler ne yapıyorsunuz lan? Anam dur dur Wilson amca beni kovalıyor. Onlarla konuşamadan kaçtım ya. Oha.
Adada evim var demiyor da gelmiş benim evime giriyor.
Aha. Aha karga adam. Adada evimiz mi var? Oo arkadaşlar Wilson amca her yeri deniz yapınca tabi otomatikman biz adada yaşıyoruz şu anda, öyle oldu. Gel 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 Wilson amca gel, kafana çakayım bu sandalyeyi gel. Lan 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 senin yüzünden.
Aha suya girdik ya, suya girdik.
Lan senin yüzünden senin yüzünden köpek balığına yakalanacaktım. Arkadaşlar burayı açmamız lazım. Allah lan ice cream değil lan bu, Rod değil mi? Oha Rod'un burada ne işi var?
Hey Rod, sen mi uyandın?
Aha.
Rod!
Aha Rod uyanmamış ki. Rod şu an rüya.
Ne sesi çıkartıyorsun Rod?
Arkadaşlar Rod şu an kabus görüyor ya.
Aa, Rod değilmiş tabii ki de.
Aa, kaç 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 kaç. Anam. Abi Rod gördünüz mü? Dondurmacı Rod gelmiş orada yatıyor. Ulan bunlar var ya beraber işbirliği yaptılar. Oradaki herkesi kaçırdılar. Ondan sonra Rod yorgun düştü değil mi? Ulan o çocukları var ya kandırmışlar. Onlar hepsini dondurma yedirdi kesin bu var ya. Yoksa benim arkadaşlarım şey değildir. Saf değildir. Şş, kankalar ne yapıyorsunuz oğlum? Sizi kurtaracağım merak etmeyin. Önce şu şeyi açayım. Garajın kapısını açayım. Heh. Oğlum sen nasıl dışarı çıkıyorsun lan gidiyor? Ben beni böyle programladı. Ee, Rod var ya dondurmacı Rod beni programladı. Hepimizi e, böyle gidip geliyorum ama buradan kurtulamıyoruz. Bizi kurtar ne olur.
Ha, bizi kurtarsana, sen kimsin?
Aha.
Ha, kimle konuşuyorsun sen?
Ana. Arkadaşlar ses çıkarmayın bak. Wilson amca sesi duyar duymaz oraya geliyor. Lan dedektif. Oğlum sen kapıdan çıkıyorsun giriyorsun. Nasıl yapıyorsun lan o işi?
Ha.
Lan anam. Lan yine gafil avlandık. Wilson amca yine bacağımızdan sarıldı ya.
Ya ne kadar çok konuşuyorsun. Bir sus da gel kurtar ya.
Şş, arkadaşlar konuşmaması gereken ben değilim, sizsiniz.
Sen konuşmayacaksın zaten, sudan ses çıkartıyorsun.
Ya köpek balığı var burada lan. Oğlum köpek balığı tehlikesi var. Girip girip çık dur, durma.
Sana diyorum sana. Çok konuşma.
Oğlum. Oğlum sen kime kime diyorsun? Ona mı diyorsun?
Ya sana diyorum sana, ses çıkartıyorsun ya. Zaten sular fışır fışır ses çıkartıyor.
Tamam sen konuşma bakayım, sen konuşma. Şimdi sizden bir ricam var. Kesinlikle sesinizi çıkarmıyorsunuz. Ben de burada e, sizin oranın anahtarının kartını bulacağım. Sizi çıkaracağım oradan, merak etmeyin. Abi karga adamı burada duvara niye asmış bunu Wilson amca ya? Abi burada aradığın herkes var ya.
Bu mu kurtaracak bizi ya? Geveleyip geveleyip duruyor.
Ulan ben konuşmayın dedim. Bunlar ne anladı acaba? Evet arkadaşlar biz zil bulmamız gerekiyor. Zil bulmamız gerekiyor. Buranın puzzle'ını, bulmacasını çözmem için o odanın içerisindeki o mezarı mutlaka kazmamız lazım. Kürek lazım. Küreği de nereden bulacağız? Tabii ki oradaki kapalı kutu var. Anam! Lan! Şşş! Abla sen nerede oturuyorsun? Havada oturuyorsun lan sen. Dur sandalye koyayım altına. Dur dur düşersin aşağı. Ya bu şeyi Luna Park'ı koruyan şey değil mi ya? Ayşe değil mi acaba? Bu, bu uyuyakalmış burada. Altından sandalye almışlar ha, uyu. Anam çok yorgun düşmüş. Anam bizim dayı geliyor. Dur abi şuraya gir. Heh mutfağa gir. Allah oradaymış. Al sana. Uf.
Oo, karşıma geldin ha?
Uf abi kafasına nasıl çaktım var ya. Üst kata çıkayım bari, üst kata çıkayım abi, yapacak bir şey yok. Şuradan zıplayayım bari. Geliyor mu acaba? Abi şunun üstüne zıplayayım. Heh lan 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 ayağım. Lan köpek balığı. Abi aşağıdan kaçarken köpek balığına da yakalandım ya. Evet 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 şuradan dürbün almam lazım. Çok çok çok. Allah'tan şu an yüksekteyim. Dur. Bakayım. Lan ne oldu? Hii, ulan beni bir şey fırlattı. Abi düşüyorum lan, düşüyorum düşüyorum. Allah'tan aşağı su. Bir şey olmaz. Oh be ya. Abi su ol- olduğu için hiçbir şey olmadı. Gençler sizi kurtaracağım, hiç merak etmeyin var ya. Yalnız
Ben pek emin değilim.
evet emin olmayabilirsiniz ama bizim e, abonelerimize, arkadaşlarımıza sorabilirsiniz. Ben efsane oyuncu, beni tanımıyor olabilirsiniz ama tanıyacaksınız yakında. Şuraya atlamam lazım. Hop. Allah ayağım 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 ayağım. Of çok pis ısırdı ya. Evet lan Wilson amca var ya.
Ne oldu yine, niye başa döndün?
Ya anlamadın mı? Yukarıda köpek balığı var ya. Sizin yüzünüzden kendimi köpek balığına yem ettim ya. Evet. Lan bu dondurmacı Rod. Oğlum bu ne yapıyor lan bu? Robot mu olmuş oğlum bu? Wilson amca bundan mı programlamış? Allah Allah. Aa kedi resmi. Aa buraya mutlaka açmamız lazım. Lan lan. Aa üst kata çıkıyor. Lan lan. Kafayı yedi bu. Üst kata çıkıyor. Aa, al lan sana.
Ha?
Ah lan çekil şunu.
Kutuların, kutuların üstünde görünce üst kattasın zannettim.
Bu arada P J Games kıyafetin de güzel olmuş. Aa, arkadaşlar. Lan biz başından beri niye söylemiyoruz? Wilson amca yine P J Games hayranlığını yine şey yapmış. Dayanamamış, tişörtünü giymiş.
Pijama giymiş pijama.
Lan pijama değil o. P J Games tişörtü o. Saçmalamayın. Cahiller.
Don mu?
Lan tişört tişört. Evet abi çekici aldım. Şimdi bu çekici nerede kullanacağız? Üst kata çıkmanın bir yolu var mı? Lan anam. Bu bizim sevimli kedi. Anam şuna bak. An Oğlum sen kimsin? Oha, çık buradan çık. İki dakika tuvalete girdim var ya, bir rahat bırakmıyorsun. Çık lan buradan. Arkadaşlar bu kim ya? Tanıyamadım lan bunu. Kim? Oha bin bir türlü karakter var la burada.
O arka taraftan. Aa bir saniye. Buranın ısısını düşürürsek yukarısı buz tutar. Ve köpek balığından kurtulmuş oluruz. Bakayım. Evet evet. Hadi evet birazdan buranın ateşi söner. Evet. Evet arkadaşlar yukarının buzunu çözmüş olacağız. Anam anam anam. Oğlum sen bizden korkmuyor musun lan? Amca dayı sen sen. Aa bu da arkadaşlar o Luna Park'ın nöbetçilerinden birisi. Allah.
Aa!
Wilson amca geliyor. Allah sana.
Yine bastım, yine bastım.
Oha tepeme çıktı ya. Arkadaşlar üst kata artık güvenli bir şekilde çık. Gençler oğlum üst kata çıkabiliyorum artık. Köpek balığını beni yakalayamayacak tamam mı? O yüzden.
Ne yapalım?
He, siz bir şey yapmayın. Yeter ki siz bir şey yapmayın ya. Evet abi şuralara hemen kar... Lan lan lan. Olamaz. Lan nereye geldi ya bu?
Hani ne oldu? Üst kata çıkıyordun.
Oğlum Wilson amcayı görürseniz bana haber verin diyorum.
Ne oldu mu be?
Ya kankalar da ne diyeyim ben size ya. Wilson amcayı görürseniz bana haber verin bari bir işe yarayın ya.
Wilson amca geliyor.
Oğlum yakaladıktan sonra değil ya. Yakalamadan önce söyleyeceksiniz.
Tamam anladım.
Saftirikler size. Abi şunun tepesinden üst kata çıkamaz mıyım ya? Yok abi çok yüksek. Bir de kayıyor. Evet abi köpek balığı tehlikesi varken ben ne yapıyorum abi? Abi bu çok büyük risk alıyorum şu anda. Aa Wilson amca suyun içinde. Lan geliyor buraya doğru.
Gel bakayım gel. Sen kimden yardım istiyorsun ha?
Anam. Lan sen de bir yardım etmedin ya. Vallahi to Allah bu ne lan? Aa zombi yatak odası. Anam zombi yatıyor burada. Oğlum kalk lan. Wilson amcaya karşı işbirliği yapalım. Abi bir çekiç daha var burada. Oğlum bak çekiç de var ha, vururum kafana. Oo her yer oyuncak. Aa saklanma yerimiz var. Abi her açtığımız kapıdan bir sürpriz çıkıyor ya. Sürprizlerle dolu bir ev olmuş burası ya. Lan senin sandalyen nereye gitti yine abla? Evet şunları, ha, şunları hemen indirelim abi. Açalım açalım açalım. Evet bir, iki. Evet lan Wilson Wilson dayı beni görmeden hemen açmam lazım. Evet buraya bir iki tane anahtar lazım abi. İki tane anahtar lazım. Evet güzel. Şu tahtayı da gelirse Wilson amcanın kafaya vurayım. Lan Rod. Oğlum uyan lan uyan. Şş, oğlum seni nereye getirmiş oğlum? Wilson amca seni de tuzağa getirmiş bak. Sen, sen dondurmaları kullanmış senin gençleri kaçırmış ondan sonra seni de kullanmış yatırmış oraya. Burada bir anahtar var ama. Abi nereye geldik ya? Oo, aa burası Luna Parklardaki şey var. Sen kimsin lan? Hmm, tabancayı bul gel burada isabetli atış yaparsan sana anahtar vereceğim. Ne dedi ya? Evet şimdi abi bulmacayı çözmemiz lazım. Ne dedi? A, a, şeyi bulursam mı? Silah mı? Silah bulmam lazım. Hey abi silah bulmanın yolu nasıldı? Aa burada arkadaşlar buraya öğretmenini bulacağız. Buranın öğretmeni eksik. Kapıyı kapatalım abi şimdi. Oo bir tane kart buldum. Buranın kartı. Lan bu öğretmenin kredi kartı mı? Evet abi bu kartı bir yerde kullanmam lazım. Üst kata çıkıyorum ben. Aa burayı da açmam lazım. Oo abi bu üçüncü kattayım şu anda. Aha burada. Oha gemilerin şeyinden var, bu kapılarından var. Bu ne lan kafa kafaya vermiş iki tane adam. Evet abi şu çekmeceler hepsine tek tek bakmam lazım.
Evet. Daha işimize yarayacak bir şey bulamadık ya. Burayı, burayı nasıl açacağım peki? Burası kilitli. Evet, şu çekmecelere bakalım. Aha arkadaşlar mankenlerin hepsini sınıfa taşımamız lazım. Oğlum bu şey nereden girmiş lan buraya? Tren girmiş buraya. Oo bu ne lan böyle? Abi suya basmamam lazım. Vay. Abi değişik bir şey yapmışlar buraya. Abi burası kilitli. Kitap var burada. Bunun üstüne atlayacağız herhalde. Hop. Karşıya. Oo abi biz bu işte proyuz ya. Şimdi buraya neden geldik acaba? Neden geldik? Oo burada hastane odası var. İlaçlar falan var ha. Bu ne ilacı ya? Uyku ilacı falan mı? Lan Wilson amca mı kullanıyor bunları? Yok arkadaşlar. Aa, dondurmacı Rod'u var ya, o ilaçlarla uyutmuş ha. Ulan ikiniz de kötüsünüz lan. Niye? Aha. Oo şifreli bir kapı. Arkadaşlar bu şifreyi bulmamız lazım. Bu şifreyi bulmamız lazım. Evet tekrar suya basmadan. Hadi kocaman. La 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 la. Oğlum burası çok tehlikeli ha. Bir an ayağım köpek balığı ısıracak zannettim ama. Buraya da anahtar lazım. Evet. Arkadaşlar çözmemiz gereken çok fazla şey var. Oo burada bir sürü şey var. Bunların hepsine tek tek bakmamız lazım. Abi alt katta da mutfak vardı. Burada da var ha. Ama yanlışlıkla suyu açtım lan. Kapan kapan çok ses çıkarıyor. Hii, lan o kadar dolap kapı açtık. Bir tane bir şey çıkmadı ya. E şuraya tekrar bakalım. Burada ne var? Aa su var. Su işimize yarar mı? Yok işimize yaramaz. Buradan geçemiyoruz. Buradan geçemiyoruz. Abi burada pek işimize yarayacak bir şey bulamadık ha. Ama açmamız gereken hemen alt kata inelim biz. Oo arkadaşlar bu işi çözmemiz lazım. Şimdi aldığımız şu öğrencileri şuraya koyalım. Bize öğretmen lazım. Öğretmen için de zil lazım. Vay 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 vay. Bu ne yapıyor burada? Küsmüş orada duruyor galiba. Abi zili bulmamız lazım. Zil nerede? Zil zil zil. Şimdi bu odaların hepsine bakalım. Bu, buraya bakmış mıydık? Dürbün. Aç cevabı lazım olur. Aha. Lan bu da dersten kaçmış. Yürü lan içeri. Gel buraya gel. Hemen sınıfa koyalım. Oğlum öğretmen çıkmadan çıkmayın lan dışarı. Bana bakın ha. Evet bakalım girmediğimiz yer neresi? Oha. Oo burası evet kırık olan oda. Oo duvar duvar delme makinesi. Bunu nereye koyalım abi? Aha anahtar da bulduk. Bir tane anahtar bulduk abi. Şunu hemen şuraya atalım. Anam lan düşüyor da. Tut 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 tut. Bu, çok, bu kesin bir yerde lazım olacak bize. Oo Wilson amca burada olduğumu kesin bilmiyor. Bilse şu ana kadar çıkardı. Şunu şuraya at abi. Lazım olabilir. Hemen şuradaki anahtarı da almam lazım. Evet anahtar alayım. Oo Wilson amca beni burada olduğumu bilmediği için çok rahat hareket ediyorum. Vallahi var ya her şeyi alıyorum şu anda. Burası kilitli. Bu anahtarla bir yeri açmam lazım. Aa acaba aşağıdaki büyük kapının anahtarı mı bu? Evet geldiğimiz yerden geri dönelim şu sınıftan. Hadi size iyi dersler. Evet. Bura, burayı açıyor mu ya burası? Oha bu renk bu anahtar değil. Abi bize burada acilen şey lazım. Tüfek lazım bize. Zil nerede ya? Aa koca. Lan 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 Wilson amca gelmiş. La bırak beni bırak.
Aa, buz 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 buz.
Bu siyah anahtar nereye açıyor abi? Gençler.
Seni elime bir geçirirsem var ya.
Gençler bu.
Köpek balığını buz tutturmuşsun.
Oo gördün demek ki Wilson amca. Anam açamadım. Orası nereydi ya? Bu anahtar nereydi abi?
Ne oldu ne oldu?
Abi elindeki siyah anahtar nereydi bilen var mı? Burayı açmıyor, burayı da açmıyor. Allah yine yakalandık. Kartı deneyelim bari. Oo kart buldum bir tane. Kart bakalım sizin şeyinizi açacak mı? Dur bakayım. Yok. Açmadı bu sahte.
Beceriksiz.
Ya ne bileceksin sahte kart. Burada koca koca kilitler falan var. Oğlum ne yaşandı lan burada anlatsanıza. Bekleyin siz burada bekleyin, tamam halledeceğiz bu işi. Anam lan lan. Gel buraya gel gel Wilson amca. Al sana.
Aa,
Lan atamadım ya, elimde kaldı. Evet. Şimdi abi çok iyi bir taktik uygulamam lazım. Anam geliyor yine geliyor.
o taktiği asla uygulayamayacaksın.
Al o zaman sana. Oh of kafasına çok pis çaktım ha.
Oo, boğuluyordum ya.
Ulan bir kaşık suda boğuluyor.
Ağzıma su doldu.
Aa siyah anahtar buranmış. Ulan bir kaşık suda var ya boğuluyor. Arkadaşlar köpek balığına. Lan buralar her an çıkabilir, hemen şu şeylerin üstüne çıkayım. Evet çitlerin üstüne çıkmam lazım evet. Oh be ya. Abi kart mart falan bir sürü şey bulmam lazım ya. Vallahi arkadaşlar maceramız kaldığı yerden devam edecek. Burada düşünmem lazım. Şöyle durup biraz düşünmem lazım. Nasıl bir taktik uygulasam. Evet arkadaşlar. Evet yoldan kaçsam mı gitsem ne yapsam ya. Evet arkadaşlar bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşçakalın.